2016 model Hyundai i20 1.4 araca LPG montajı yaptık. Aracımız Şanlıurfa'dan geldi. Buna biz Atiker'in Grand Kit'ini kullandık. Şu taktığımız enjektörlerimiz hemen manifoldun hemen dibine yerleştirdik. Gaz filtresi, şurası regülatör, sabitledik buraya. Elektronik beynimiz hemen şu arkada, aracın kendi elektronik beyni burada. LPG düğmemiz de hemen şurada çakmaklığın yanında. Araç sahibiyle beraber biz provaya çıkacağız. Bakalım çekişi benzin ve LPG arasında herhangi bir fark var mı? Taktığımız LPG tankı stepne dışarıda kaldı. Simit tankımız da hemen altında. Şöyle simit tankı. Şimdi araç sahibiyle provaya çıkacağız. Şimdi araç sahibi Muhammed Sait abiyle beraber biz rampalara çıkıyoruz. Şu an araç LPG'de. Abi gaza basalım. Benzini aldım. Bir daha gaz alıyorum. Bir daha gaz aldım. Şey fark ediyor musun abi?
Yok, hiçbir farkı yok yani. Aynı ritimde devam ediyor. Devir sayısında devam ediyor.
Bir daha alıyorum abi benzin. Bir daha gaz. Şey fark ediyor musun abi?
Kesinlikle hiçbir fark yok.
Hiçbir fark hissetmiyoruz değil mi?
Yok.
Test sürüşümüzü yaptık. Abim hayırlı olsun. Garanti belgesini vereyim bir şekilde.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için de.
Sağ olasın. Yolunuz açık olsun. Şanlıurfa'ya da selamlar burada.